Herkese merhaba, ben Sabrina. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım, aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor ve size karşı hisleri, düşünceleri güncelde neler, buna bakacağız arkadaşlarım. İlk sorum arkadaşlarım, hayatında onun neler oluyor, hangi enerjilerde kendisi? Bunları soruyorum. Geçmişten geleceğe diye bakacağım bu arada. Şu anda neler yapıyor, nelerle meşgul? Size karşı hisleri, düşünceleri, enerjisi ne şekilde, buna bakacağım. Bu arada açıyı ayarlayacağım birazdan. Ops. İki tane geldi, öyle kabul ediyorum. Ve size ne söylemek isterdi? Bunu da alacağım. 3 tane alayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları dizeceğim bu şekilde. Siz de bu sırada bana desteğinizi sunmak için, alma verme dengesinde benimle buluşmak için ve bu enerjilere gelebilmek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Her zaman söylediğim gibi bu videoları beğendiğiniz için, yani enerjiyi o şekilde gönderiyorum. Beğenen, abone olan kişiler şifalanıyor bu açılımdan. Ve tam tersini yapanlara da karma olarak geri dönüyor. Size kalmış sonuç. Neyi isterseniz hayatınıza onu çekersiniz. Bu kadar basit. Evet, çok güzel geldi kartlar. Burada açıya bir de bakayım. Arkadaşlarım, ben buraya hayatında neler oluyor, neler bitiyor ya ek kartlar almak istiyorum. Evet, şimdi baktığımızda yakın geçmişte en büyük mucizem dediği şey diyecektim ama bu bir insan olduğunu anlıyorum buradan. Çünkü ikinci kartları, destek kartları iyi ki çekmişim. Bu neyle ilgili söylediğini anladık. Aşkla ilgili diyor. Yani bir insan varmış hayatında.
Ve bu kişiyi en büyük mucizesi olarak görüyor. Bu aklınızdaki insan, bu siz misiniz değil misiniz? Burada bakacağız birazdan. Onu gerçekten kalpten seviyor, saf duygularla, yani ona saf duygular besliyor. Fakat bir iletişimsizlik olmuş aralarında. 5. çakrayı verdi çünkü işte istediği gibi kendini dile getirememek durumları söz konusu olmuş. Ve sonrasında arkadaşlarım biz aslında hayatını sorduk. Hayatında neler oluyor bitiyor. Gündeminde demek ki aşkla ilgili bu konu varmış ki şu anda bu çıktı. Gücün kötüye kullanımı arkadaşlarım. Yani bir şeyi birisini üzmüş. Bu aklınızdaki kişi birisini gerçekten üzmüş ve şimdi tövbe ediyor. Bir daha yapmamak üzere gerçekten o insana, artık kimi üzdüyse o insana karşı bir daha o yaptığı şeyleri yapmamak üzere tövbe ediyor şu anda. Ve kararsızlık yaşıyor. Bir yol ayrımına girecek. 8 geldi arkadaşlar. Özellikle ayın 8'ine kadar. Ya da 8 bu arada benim hayatımda da bana da çok fazla mesaj olarak geliyor bu ara. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben burada bir konuşmacıyım arkadaşlar. Burada bir rehberlik yapıyorum sizlere ve bana mesajlar geliyor. 8 birçoğunuz için önemli. Benim de bana da aynı şey geçerli. 8'inde bir şeyler olacak ama ne olacak? İşte herkesin hayatına göre farklı durumlar var. 8'i dikkate alın. Bunu söylemek istiyorum. Asıl mesaj bu. Bu arada aklınızdaki kişi de dediğim gibi işte kararsızlık yaşıyor bir konuda. Ve baktığınızda çok kaygı çalıştırıyor arkadaşlar. Bu kararsızlıkla birlikte çok kaygı çalıştırıyor. Ve şu anda cehennemin kapıları açılmış gibi ona, yani çok mutsuz. Bir samimiyet, çok içten ve samimi duygular besliyor ve çok mutsuz olduğunu görebiliyorum burada. Yani yaptıklarından dolayı çok pişman. Hayatında şu anda bu pişmanlığı yaşıyor, kararsızlık yaşıyor ve kaygı çalıştırıyor. Aslında iyi bir frekans değil kendisi için. Evet, samimi duyguları var, tövbe etmiş, farkına varmış ama şu kaygı çalıştırmayı bırakması gerekiyor. Mesela eyleme geçmesi, daha yapıcı olması gerekiyor. Tabii bunun farkında olmayabilir kendisi. Arkadaşlarım, size olan hisleri, düşünceleri nelermiş buna bakacağız. Burada eril dişil ayrımı yapacağım şimdi, anlatıyorum size. Beni izleyen sevgili dişiller, sizlere bir teklifle gelmek istemiş, size bir şey sunmak istemiş, hatta bir hediyeyle gelmek istemiş. Bakın, altın tutan erkek olarak, yani finans olarak da maddi manevi güçlü bir şekilde gelmek istemiş. Fakat fırtına uyarıları, yani size gelmesini engelleyen bir takım durumlar olmuş. Fakat Yolun açık diyor kartlar. Yani dua et diyor ve o size gelecek. Yani onu durduran bir takım şeyler olabilir ama fırtına bir şekilde sona erer. Yani bir sonu vardır. Ve fırtına son bulduğunda zaten yolu aydınlanacak ve devam edecek yoluna, size gelecek diye görüyorum. Sadece geçmişte bu adımı atmaya çalışmış. Fakat bir şeyler onu durdurmuş veya kendisi adım atsam ama işte bunlar var düşüncesiyle atamamış adımı ama aslında yolu açık arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni izleyen sevgili eriller, sizler için de aklınızdaki dişil sizden bir adım beklemiş geçmişte. Sizin somutta bir adımla kendisine gitmenizi beklemiş. Fakat dediğim gibi bir takım engeller ya düşüncede var, o yüzden eylemi durduruyor ya da eyleme geçiyorsunuz ama bir şekilde sizi bir şeyler durduruyor. Fakat yolunuz açık. Bunu bilmenizi istiyorum. Melekleriniz yolunuzun açık olduğunu söylüyor. Sadece dua edin arkadaşlar. Her iki tarafta birbirine bu kavuşmaya, hayırlısına dua ederse zaten bu yol açılacak. Çok güzel geldi. Şu ana baktığımızda genel olarak şu anın enerjisinde her iki tarafta da özellikle de aklınızdaki kişi de dinlenme ve yenilenme enerjisi içinde olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Haftalar spiritüel olarak çok yoğun mesajlar alabileceğiniz haftalar. Şu aralar bakın rüyalarınıza bakın diyor. Boşuna demiyor çünkü gördüğünüz rüyaların farkına varın. Size rüyalarınızda rehberlik ediyorlar, yol gösteriyorlar. Kim? Melekleriniz. Ve aşk tılsımı diyor. Yani bu aşk için rüyalarına bak. Biraz dinlenme ve yenilenmeyle. Bakın neden dinlenip yenilenmesi gerekiyor? Geçmişteki finansal anlamda kendini tam ve bütün hisseden eril bir takım olaylar yaşamış ve şimdi finansal sıkıntıda. Yani finansal sıkıntı yaşıyor şu anda. O yüzden bir toparlanması gerekiyor. Sizin de aşkınızla ilgili rüyalarınıza bakıp her iki tarafında mesajların alacağını düşünüyorum. Özellikle bu zamanlarda diyorum. Neden? Portal günleri arkadaşlar. Boyutlar arası daha inceliyor. Yani boyutlar birbirine daha yakın oluyor diyebilirim. Spiritüel anlamda da bir şeyler daha etkili oluyor diyebilirim. Ve geleceğe baktığımızda çok güzel çıktı kartlar. Hemen gösteriyorum. Çiçeklenen bolluk, bu bir ilişki başlangıcı demektir. Hayırlı bir sonuç demektir. Teklif olacak ve aklınızdaki kişiyle zaten bir birlikteliğiniz varsa da daha da güzelleşecek diyebilirim. Ve romantizmin kapısı açılıyor arkadaşlarım. Yani romantik, artık içinizde saklı tuttuğunuz o duyguları karşınızdakine, aklınızdaki kişiye dile getirebileceksiniz. Karşılıklı bir şekilde birbirinize olan hislerinizi, güzel romantik hislerinizi dile getiriyorsunuz. Ve bir birlikteliğin başlangıcı olacak.
Yakın gelecekte ve 3 vakit arkadaşlar. 3 vakte kadar. Bunu ben 3 vakit diyorum. Siz 3 saat alın, 3 gün alın, 3 hafta alın, 3 ay alın. Siz hangisi yüreğinize, yani sizin yüreğinizden hangisi geçiyorsa onu alın arkadaşlarım. Onu kabul edin. Güven sorununu aş diyor. Bunun olabilmesi için güven sorununuzu aşmanız gerekiyor. Ve güzellik ve sevgi yolla. Yani arkadaşlarım burada birazcık ihtiyaç duyuyor olabilir aklınızdaki kişi sizin enerjinize. Bir şekilde sizin de sevginizi hissettirmeniz gerekiyor. Spiritüel anlamda. Eğer bir bağlantınız yoksa şu anda konuşamıyorsanız bile dediğim gibi siz meditasyon yaparak da sevginizi yollayabilirsiniz. Güzellik, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor melekleriniz. Çok güzel çıktı arkadaşlarım. Burada bir de ben yeni bir deneme yapıyorum. Bu kartlarda yeni daha tasarlamadım arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki şu anki enerjiler, neye odaklanmalısınız ya da ne mesaj gelecek bize bir bakalım arkadaşlarım. 3 tane seçeceğim. Evet. Beceri, yardımseverlik, egemenlik. Arkadaşlarım siz bu birlikteliğe kavuşmak için, yani şu kavuşma olacak birçoğunuz için aldım ve kabul ettim arkadaşlarım. Hayrınıza olacak şekilde siz bir araya geleceksiniz. Bunun için bir şeyleri yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani oturup beklemek olmuyor. Bir şeyleri yapmak, ne yapmak? İşte bakın olumlu işte meditasyon yapmak, ona sevgi yollamak ve güven sorununu aşmak bununla ilgili. Ve yardımseverlik diyor. Burada baktığınızda yardımseverlik bir anlamdan dediğim gibi sevgi yollamak ona. Bu da bir yardımdır. Veya genel olarak hayatınızda yardımseverliği arttırırsanız bunun da sizin ilişkinize bir şekilde yansıyacağını hissediyorum burada. Ve evet, sonunda bunları yaparak sahip oluyorsunuz bu ilişkiye. Bakın olumlama söyleyeyim size. Aşkıma güveniyorum. X kişisine güveniyorum. Bu şekilde bunu kendinize söyleyin arkadaşlarım. Duyabileceğiniz şekilde, böyle içinizden değil de sakin bir ortamda, istediğiniz bir zaman zihninizi biraz boşaltıp ben aşkıma güveniyorum. Ben X kişisine güveniyorum diyerek bunu, yani bu bir adımdır. Anlatabiliyor muyum? Bunu yapmanın başka yolları da var. Bu sadece bir olumlama. Bunları arttırabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Milyon tane olumlama var internette. Açılım bu kadardı arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni motive etmek, bana destek olmak için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.